Merhaba, ben diş hekimi Mehmet Büdüş. Özel Silivri Anadolu Hastanesi'nde hizmet vermekteyim. İmplant tedavisi herhangi bir kemik grefti uygulaması yapılmadığı takdirde ortalama üç ay kadar sürmektedir. Eğer bir sinüs lifting dediğimiz operasyon, kemik ila-, tozu ilavesi yapıldığı takdirde de bu süreç ortalama beş altı ayı bulmaktadır. İmplant tedavisi lokal ve genel anestezi altında uygulanabilir. Lokal anestezi altında diş çekiminde uyguladığımız gibi anestezi uyguladığımız için implant yerleştirirken de hasta hiçbir şekilde ağrı hissetmez. İmplant tedavisi sonrasında da ağrılar olmasın diye gerekli ilaçlar reçete edildiği için son derece konforlu ve ağrısız bir süreçtir. İmplant tedavisi herhangi önemli bir sistemik hastalığı olmayan bütün erişkin bireylere uygulanabilir. Doğal dişlerden daha fazla bakım gerektirir çünkü implant bize verilmiş ikinci bir şanstır. Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Ee, sigara miktarını mümkünse e, azaltmak gerekiyor. Dişlerimizi günde iki kere minimum çok düzenli fırçalamamız gerekiyor. altı ayda bir hekim kontrolüne gitmemiz gerekiyor ve implantın üzerindeki porselen dişlerin kırılmaması için onlara dikkat etmek gerekiyor.